Yani herhangi bir hocanın itiraz olabilir mi? Ederson geldi, Asensio geldi, Kerem geldi.
Gelmiyor diyen birisi olursa <laughs> yani
Var mıdır? İsimleri de yazalım. İsmail Hoca, Terzic mi dedik? Bir de Terzic, Schmidt.
Edin Terzic, Roger Schmidt.
Ee, ben Aykut Kocaman'ı da ekliyorum buraya. Bunlara itiraz olan var mıdır? Yani bu, bu, bu hocalardan bu oyunculara itiraz eden var mıdır? Veya ben bunların üstüne birkaç tane daha oyuncu istiyorum diyecek olan var mıdır?
E şu anda hiçbiri diyemez.
Ben zannetmiyorum. Hatta chatten de bize izleyicilerimiz de yazabilirler. Şu anda yirmi beş bin üzerinde izleyicimiz Now Spor YouTube kanalımızda da bizi takip ediyor.
Teveccüh göstermişler.
Bu bahsetmiş olduğunuz izleyicilerimizin içerisinde acaba bahsetmiş olduğunuz süreçte teknik adamla ilgili olarak düşünceleri nedir acaba? Merak ediyor.
Şimdi ikinci soruma geliyorum.
Buyurun.
Ee, Sayın başkanlardan adaylar Sayın Ali Koç, Saadettin Saran, Hakan abi, Hakan Bilal Kutlualp var gibi.
Saadettin Saran, Hakan Bilal Kutlualp. Evet.
Başka var mı? Bir de Aziz Başkan'ın olup olmayacağı belli değil gibi.
Şu anda yok.
Değil mi?
Siz o konuda bir peki hiç hiçbir şey bilmiyor musunuz?
Vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Yani bilmiyorum çünkü
Bugün Fanatik'in bir özel haberi vardı çünkü. Kendi kurmaylarıyla bir araya geldi, yakın çevresiyle bir araya geldi. Her an e, açıklayabilir adaylığını diye.
çünkü ben geçen konuşmalarımda da söyledim. Geçen seneki durumda Aziz Başkan beni arayıp söyledi. Yani yönetimime girer misin diye bana sordu. Geçen yine söyledim. Saadettin Başkan'la ben görüşüyorum. Hem Bodrum'da görüştüm hem İstanbul'a geldiğimde burada da görüştüm. Ee, Ali Başkan'la da görüşüyorum. En son bir maçta karşılaştık. Forma tanıtımında da karşılaştık. Yani ben hepsiyle görüşüyorum. İletişimim var. Şimdi başka bir soruya geliyorum. Bu saydığımız e, hocalardan bu üç başkanın itiraz edebileceği bir hoca var mı?
Buyurun. Bu saydığımız adaylardan mı diyorsunuz?
Evet. İtiraz edilebilecek bir aday var mı?
Ee, Hakan Bey'in adayının kim olduğunu bilmiyoruz tabii ki. Yani o Alman ekolünden bahsetti. Alman ekolünden bahsediyor.
Saadettin Bey zaten açıkladı.
Saadettin Saran, Conceição ama yani illa Conceição olacak diye bir direnci de yok.
Ya Conceição bence bir tercih. Yani ben az çok biliyorum.
Evet.
Conceição bence bir tercih. Ee, Saadettin Başkan'ın da bence aklında fikrinde ne olduğunu ben iyi biliyorum yani. Hani tabii burada söylemem ondan izin almadan yanlış olur. Ee, Sayın Aziz Yıldırım Başkanımız da olduğu takdirde az çok tahmin edebiliyorum.
Aday.
Ee, adayı, yani o teknik adam adayının kim olduğunu. Yani o yüzden burada da başkanlar arasında tercih edilebilecek, eğer seçilecekse şu kısa vadede teknik adamın o teknik adamın seçilmesinden yanayım ben.
Peki şunu sorsam size. Bu seçimde teknik direktör başkanlık yarışını sizce etkileyebilecek durumda mı?
Yani Kimlerin aday olacağına bağlı, kimin hoca olacağına bağlı.
Etkiler mi yani?
Bence etkiler.
Tümer Metin sizce etkiler mi?
Etkiler. Etkiler. Bugün Ali Bey İsmail Hoca'yı getirsin, seçim tehlikeye girer.
Neden? Yani kongre üyelerinden mi?
Doğal olarak şu soru beraberinde gelir. doksan dokuz puan almışken, kendinizi şampiyon ilan etmişken, o seneyi çok başarılı geçtiğinizi söylemişken, ne yaparsak yapalım geçemeyeceğimizi ifade etmişken, böyle ifadeler kullanmışken neden yolladınız o zaman diyebilir. Şimdi niye geri döndünüz diyebilir. Yine mi aynı şeyler oluyor diyebilir. doksan dokuzun üstüne çıkabilecek misiniz diye sorulabilir.
Peki kongre üyeleri şöyle bir şekilde bakar mı sizce?
Bence hoca te, transferler transferlerden ziyade seçimi hoca kararı etki olacak şu anda.
Ben de şöyle bakıyorum meseleye. O yüzden sor, fikrinizi de merak ediyorum. Şu süreçte arka arkaya bu kadar transferler yapılırken teknik direktöre hala bağımlı bir seçim yarışının olması ne kadar doğal, ne kadar hakkaniyetli olur, o noktadayım. Yani sadece bir teknik direktör seçimi mi e, seçimin belirleyicisi, başkanın belirleyicisi olması lazım?
Yok, ben seçimi teknik direktör belirler demedim. Yani hangi teknik direktöre hangi başkan uygunluk verir ya da uygunluk vermez diyorum ben. Seçimi kaybettirir kaybettirmez de demiyorum.
Yok yok, şeyde, Tümer Metin şeyde de ondan dolayı. Yani İsmail Kartal'ı e, getirirse,
Şu anda Ali Bey İsmail Kartal'ı getirse bence seçim tehlikeye girer.
Tümer abinin yorumu.
Bu benim yorumum. Ama İsmail Hoca'yı Hakan Bey getireceğim derse aynı yorumu yapamam. Yani ne alaka İsmail Kartal demem Hakan Bey'e. Anladın mı? Ama Ali Bey, Ali Başkan İsmail Kartal diyorsa seçim öncesi bence kan kaybeder.
ben şey diye düşündüm. Yani o yüzden sor, fikrinizi merak ettim. Kongre üyesi başkan bu kadar transferleri yapıyor. Yani bir anda çıldırdı, Kerem'i getirdi, Asensio'yu getirdi, Ederson'u getiriyor. Kongre üyesi teknik direktörden bağımsız bir vaziyette bir, yani arka arkaya bu transferlerle beraber başkan bunları yapıyor. Sonuçta biz başkana yeniden bir şans versek, bir süre versek diye mi bakar? Yoksa tüm bunlara rağmen başkanın belirleyeceği teknik direktörü bekleyip ona göre mi bir karar verir?
Şimdi önce birinci soruna ben cevap vereyim.
Evet.
Birinci soruna şunu diyor. Ya başkan, bu transferler niye on beş gün önce yapılmadı? Madem yapabiliyorduk. Niye Şampiyonlar Ligi'ne gidebilme imkanımız elimizden alındı diyor birçok Fenerbahçeli. Dolayısıyla İsmail Kartal örneğini oradan veriyorum. İsmail Hoca'ya muhalifliğimden değil. Aziz Bey, Aziz Başkan, Aziz Başkan, Sayın Hakan Bilal Kutlualp e, Saadettin Bey İsmail Kartal ismini koyarsa
Ya İsmail Hoca kimse muhalif değil zaten. İsmail Hoca Ya belki de İsmail Kartal'ın tercih edilmesi Sayın Ali Koç tarafından, başkan tarafından şu da olabilir. yirmi gün sonra seçim var. Ben belki İsmail'i getireyim. Belki sonra gelecek adam, belki İsmail Hoca bunu da kabul edebiliyordur. Bilmiyorum yani.
o da çok büyük haksızlık olduğunu düşünüyorum İsmail Hoca'ya artık.
Yani bilmiyorum yani.
Çok büyük haksızlık olacağını düşünüyorum.
İsmail Hoca öyle bakabilir ama. Evet yani şu
İsmail Hoca bakabilir ama
Belki
adayların
benim nezdimde.
bundan dolayı İsmail Hoca düşünülüyor olabilir yani.
içerisinde de, e, hocam şu e, bu saymış olduğunuz adayların içerisinde de sürece o şekilde yaklaşacak tek isim aslında o değil mi? Yani şimdi Aykut Hoca'ya gidip şöyle bir ifade kullansanız, hocam biz seni istiyoruz, düşünüyoruz. Sen gel takımın başına geç ama yirmi bir yirmi iki Eylül'de bizim bir seçim var. Hani orada da bir sıkıntı olursa Aykut Hoca kabul eder mi böyle bir şeyi?
Yok.
Roger Schmidt imkanı yok. Edin Terzi, yani kim olursa olsun.
Roger Schmidt, Roger Schmidt zaten ben futbol topu görmek istemiyorum diye bir açıklama yapmış yani.
Evet, daha önceden öyle bir şey vardı. Bu süreçte İsmail Hoca ancak şey yapabilir. Ne diyebilir İsmail Hoca? Başkan der ki hocam böyle böyle seninle anlaşacağız. Ha, biz seninle anlaşmamız sebebimiz, biz zaten uzun süreli düşünüyoruz seninle sezon sonuna kadar. Fakat malum bir de seçim var. E, teknik direktörü de belirlememiz lazım. Çünkü önümüzde bir Trabzon maçı var, bir de Dinamo Zagreb maçı var. E, bu da Fenerbahçe'yi düşündüğümüz için. Ama olur da seçim başka bir sonuçla bitecek olursa sen buna razı mısın? Belki başkan geldi, Saadettin Saran oldu. Hoca dedi ki, şey başkan dedi ki Saadettin Bey, ben dedi Conceição ile anlaştım dedi.
Yok.
O başka bir şey.
Değil mi?
Ama
Yok.
Yok yani hani Conceição ya da Aykut Kocaman yani ya da Roger Schmidt,
İsmail Kartal'a da
Kon, kon,
isimleri tamamen bağımsız söylüyorum ben.
mevcut mevcut adaylar arasında İsmail Hoca'ya hayır diyecek olan olur mu?
Conceição kon, nasıl abi?
Mevcut adaylar arasında İsmail Hoca ismine hayır diyecek aday olur mu?
Cevap ver abi.
Kimin?
Ne düşünür? Mevcut başkan adayları arasında İsmail Hoca'nın ismine hayır diyecek aday olur mu diyorum.
Bilmiyorum ki yani.
Yani az önce söylediğin örnekle olabilir.
Evet.
Saadettin Bey Conceição ile anlaşmışsa kağıt üzerinde mesela diyorum.
Yok, resmi bir anlaşması yok.
Ya böyle bir şey var ise o zaman zor olabilir o iş.
Saadettin Başkan orada ben ha- seçime hazırım ifadesini vermeye çalıştı bence.
Genel tamam. Yani
Evet.
Bence.
hiç kimse hayır demeyecek.
Ben öyle okudum yani.
Ama şu var. İsmail Kartal ismi bir tek Ali Bey'e yaramaz seçimde. Diğer kimseyi bozmaz. Bak söyleyeyim. Hiç kimse itiraz etmez. Yani oy atacak kişiden bahsediyorum. İsmail Kartal ismine teknik adam için hiç kimse hayır demez. Volkan Demirel ismine hiç kimse hayır demez. Ama İsmail Kartal ismi Aykut Kocaman ismine kimse hayır demez. İsmail Kartal ismi Ali Bey'i bozar seçimde.
Şimdi Görkem mesela Süper Chat'ten yazmış. Abi selamlar. Öncelikle bu kadroyu en iyi sizce kim yönetebilir? Bence İsmail Hoca Avrupa için yetersiz demiş.
Ee, Volkan Hoca'nın düşüncesi bizim için kıymetlidir diyor Raskolnikov. Kendimce fikrim Aykut Hoca hücum futbol konusunda biraz ter, e, tercih etmeme gibi bir durumu var. Fenerbahçe'nin hak ettiği taktiğin pres hücum ağırlıklı bir oyun olduğunu düşünüyorum demiş.
Ben Aykut Hoca illa teknik adam olsun demiyorum.
Çete bu yönde sportif direktör mü?
Ya onu yönetimin karar vereceği bir pozisyon. Ben hani ben burada şimdi konuşarak tabii kendimi de hani böyle sanki bir yere konumlandırmak gibi bir şeyim hani düşünmesinler.
Yok yok tabii ki.
Yani ben Aykut Hoca'nın bu camianın içinde, bak şimdi Aykut Hoca bana gelse dese ki Volkan ne yapıyorsun oğlum sen dese, hocam haklısın derim. Bana vursa eyvallah hocam derim, takdirinizdir derim. Anlatabiliyor muyum demek istedim yani.
Evet.
Aykut Hoca böyle bir figürdür yani. Çünkü bize hakikaten çok yol gösterdi, çok fikir verdi ve Aykut Hoca gerçekten farklı yerden bakar. Oyun olarak bakmayın Aykut Hoca'ya. Yani Aykut Hoca bir böyle e, ne derler?
Bir yönetici
Akıl gibi bakın. Yönet, aynen,
Aksakallı
olarak mı diyorsunuz?
aynı ya akıl verir, bilir, e, nerede oturacağını, nerede pozisyon alacağını, nerede duracağını bilir.
dede, bir büyük.
Yani Aykut Hoca'ya öyle bakmayalım yani. Ben benim için Aykut Hoca farklı bir profil yani.
Bu kadro tarihin en iyi kadrosu demiş Mustafa Ceylan. Takımın ruhunu bilen birisinde gelmesi lazım Ersin abi diyor.
Hangi kadro
Tarihin
İşte
tarihin en iyi kadrosu?
şu anda Fenerbahçe'nin kadrosu.
ruh, ruh diyor ya, neydi ismi arkadaşın?
Mustafa Ceylan.
Tamam, bu ruh, D N A. Bunları bilenlerin, işte bu kimdir bunlar? Aykut Hoca, kendimi yine saymayacağım, Tuncay. Üçüncü bir isim söyler misiniz bana? Oğuz Hoca'yı söylerim. Rıdvan abiyi söylerim.
Fenerbahçe'nin geçmişindeki efsanelerden bahsediyorsunuz.
Evet.
İsmail Hoca'yı sayıyor muyuz orada?
İsmail Hoca'yı da sayalım.
Hani tedrisatı bildiği için söylüyorum.
Tamam saydım. Tamam saydım, evet. Şimdi bunlar işte ruhu getirir. Bu isimler. Anlatabiliyor muyum? Ha, benim gözümde Aykut Hoca, yine söylüyorum, yukarıda olur. Hani bize yön verir, yönlendirir. Bize derken Fenerbahçeliler anlamında söylüyorum. Görmediğimizi görür, duymadığımızı söyler. Bilmediğimizle alakalı bize fikir verebilir. Ben bu yönde bu durumu söylüyorum. Çünkü Fenerbahçe, ya ben bunu hep söylüyorum ama tabii ne kadar anlam ifade ediyor bilmiyorum. Fenerbahçe başka bir başka bir boyut yani. Bunu yaşarsanız içinde farkına varırsınız ki Tümer abi çok kısa bir zamanda bizle beraber oldu ve eminim ki hani diğer camialardan farklı bir yerden.
Tabii başka yerden anlatırım ben de.
Onu başka bir, çünkü ben diğer tarafları yaşamadım.
Ben de başka yerden anlatırım her yerde. Evet. Her, ben başka yerden anlatırım.
Heh. Ya, yaşamaz, yaşamam da zaten, yaşamayacağım da. Ben bir, ben ben bir tek bu tarafı biliyorum.
Bak seni destekleyen şeyi söyleyeyim ben. Bir futbolcu Fenerbahçe'de oynamadan futbolu bırakmasın derim mesela ben.
Anladın mı? O yüzden çok değerlidir yani.
Başka bir şeydir yani.
Yani şimdi oturduğun yerde farklı ilgi görürsün. Şartlar ne olursa olsun. Mesela ben şimdi futbolu bıraktım. Bırakalı benim yedi sene oluyor, altı sene oluyor.
Ben şu an futboldan daha çok saygı görüyorum. Daha çok değer görüyorum. Beni her gören, yani şu an şu telefonu açsam sosyal medyasını hiç yani bir tarafa koyuyorum. Mesajları açsam tanımadığım binlerce insandan mesaj geliyor bana. Bu neden? Benim Fenerbahçeliği yansıtmamdan kaynaklanıyor. Biz Fenerbahçe'yi yansıtan insanlarız. Bunu da işte saydığım isimlerle beraber yapabilirsiniz. Bu ruhu, bu camiayı bilen insanlarla, bu, bu camiada elinden alınan şeyi vermeyen insanlarla bunu yapabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ben elimde olan hiçbir şeyi vermem. Bu kadar net.
Peki o zaman net
Benim gibi de dört beş kişi daha var. Bunlarla beraber bu Fenerbahçelilik duruşunu hayata geçirmek gerekiyor.
e, buyurun. Bir şey söyleyeceksiniz.
Şimdi
Bu benim fikrim. Tabii yanlış başka yerlere çekmeyelim.
sevgili hocam hem duygularıyla hem yaşadıklarıyla, ya tabii tanıdığım yerden de söylüyorum, yaşadıklarıyla tamamen bir durum haritası çiziyor.
Ya ben, ben öyleyim. Aynen öyle. Ben öyleyim.
Ama şimdi bir yabancı hocayla bunu yapman imkansız.
Mümkün ya, Mourinho ile yapamadın abim.
Fenerbahçe'nin eksiği, Fenerbahçe'nin eksiği Volkan Hoca'nın anlattığı kadar bir şeyse Mourinho'nun yanına Volkan Hoca'yı, Tuncay'ı koysaydık o pozisyona veya Aykut Hoca'yı, tabii ki işte onu söylemeye çalışıyorum.
Mourinho ile yapamadın. İstemedi. İstememiştir.
Orada doğru meç lazım. Doğru ikili, üçlü lazım. Sağdaki ile yukarıdaki akıl aynı yerden bakacak. Çünkü teknik detaylar yani çok küçük birim fark ediyor. Mourinho'yla İsmail Kartal arasındaki teknik detaylar. Bir izleyicimiz çok güzel söylemiş. İsmail Hoca'nın Avrupa deneyimi olmayabilir. E Mourinho'nun Avrupa deneyimi var da iki Benfica maçında niye
Şimdi oraya
Yalnız orada
görmedin diyorum.
geleceğim.
izleyicimiz bir haksızlık etmiş orada İsmail Hoca'nın Avrupa deneyimi.
Şimdi şimdi oraya geleceğim.
İsmail Hoca sonuçta Olympiakos'a e, hayır şey izleyicimiz izleyicimiz Avrupa Olympiakos'a penaltılarla elenmese belki konferans ligini kazandıracaktı yani hoca.
Mourinho kadar deneyimi yok diyorum ben de. Diyorum ki tabii tabii anlıyorum. Bravo. Yani o, o seneyi çok iyi geçti İsmail Hoca ama Mourinho kadar deneyimli mi Avrupa'da?
Tabii.
Değil. E o Mourinho sana iki tane en kritik maçta hiçbir şey yapmadı mesela.
Öyle tabii. Göz göre göre bağıra bağıra elendi yani Fenerbahçe.
Tamam mı? Mesela şimdi Fenerbahçe'nin eksiği şu kadarsa Ersin, Volkan Hoca'nın anlattığı kadarsa iki Benfica maçını oraya yazdığı yerli isimlerle geçeceğin altına kefil olamam imza atarım.
Ya geçersin geçmezsin. Ben onda da değilim.
Ama o ruhu yansıtırsın.
Ama ya aha elimizden kaçtı der, yani dersin, en azından o mücadeleyi gösterirsin.
O ruhu yansıtırsın.
Anlatabiliyor muyum? Demek istediğim bu. Ya tabii ki oynayan oyuncular.
Tabii.
Ama oyunculara ne kadar orayı anlatırsan, geçmişi telaffuz edersen, örneklerini gösterirsen, yaşatırsan, ya biz işte malum süreci yaşadık. Benfica ile yarı finalde elendik yani biz orada. Ki Benfica nasıl Benfica'ydı yani? Şimdi aklıma gelse saysam şu an şu an
Öyle tabii bu, bu, bu
Kanuteler,
Avrupa
Benfica'dan daha iyiydi.
Manuteler, Dani
karması olur yani.
Tabii.
Alves'ler hepsi orada yani.
Tabii bu, bu daha e, seviye maçı.
O Sevilla kadrosu. Benfica Benfica kadrosu başka bir
Aa özür dilerim.
Evet.
kadroydu.
Pardon pardon karıştırdım.
bir sıfır burada, üç bir orada.
Yani o yüzden hani benim fikrim bu. Tabii ki benim her fikrim doğru değil. Her fikrim olacak diye de bir şey yok. Ama şu anki durumda en doğru gidilebilecek yol olduğunun kanaatindeyim. Bu sadece mevcut durumdan değil, gelecek durumdan da kaynaklı.
Aynı fikirdeyim.
Sonraki durumdan da kaynaklı. Ondan sonraki durumdan da kaynaklı.
Seçim öncesi gelip uzun vadeli başarı sağlayacak bir teknik direktör ihtimali.